Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, muhterem müminler, Yüce Rabbimiz tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, tilavet eylediğimiz Kur'an-ı Kerim hatimlerimizi, mukabelelerimizi, evrad ezkarlarımızı, tesbihatlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Muhterem kardeşlerim, İslam dininin çok önem verdiği konulardan biri de temizliktir. Kur'an-ı Kerim'de temizliğe riayet eden Müslümanlar övülmekte ve Allah'ın sevgisini kazanacakları bildirilmektedir. Bu konuda Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Fihi ricalun yuhibbûne en yetedahherû vallahu yuhibbul mutahhirin. Orada temizlenmeyi seven adamlar vardır. Allah da çokça temizlenenleri sever buyurmaktadır. Yine başka bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez. Fakat o sizi tertemiz kılmak ve üzerinizdeki nimetini tamamlamak ister ki şükredesiniz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. İnna Allaha tayyibun yuhibbut tayyibe nazifun yuhibbun nazafete. Allah her türlü noksanlıktan, kusurdan münezzehtir. Davranışlarında, sözlerinde nezih olan kullarını sever, temizdir, temiz kullarını sever buyurmaktadır. Yine başka bir hadis-i şerifinde Peygamberimiz Bünyet dinu alen nazafeti, din temizlik üzerine kurulmuştur. Et-tuhuru şatrul iman, temizlik imanın yarısıdır buyurarak temizliğin dinimizde ne kadar büyük önem taşıdığını belirtmiştir. Değerli kardeşlerim, namaz ibadetinin sahih olabilmesi için de beden, elbise ve namaz kılınacak yerin temiz olması şart koşulmuştur. Görülüyor ki Müslüman bedenini, elbisesini, evini ve oturup kalktığı yeri her zaman temiz tutmak zorundadır. Çevremizi kirletmemek, daima temiz tutmak da dini görevlerimiz arasındadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çevrenizi temizleyiniz buyurarak çevrenin de temiz tutulmasını ümmetinden istemiştir.
Namaz kılan kimsenin abdest alması farzdır. Abdest almak ise günde birkaç defa temizlenmek demektir. Allah'ın her emrinde olduğu gibi gusül ve abdestle ilgili emirlerinde de nice hikmetler, sağlık açısından da pek çok faydalar olduğu bilinen bir gerçektir. Dinimiz dış temizliği gibi iç temizliğine de özen gösterilmesini emretmiştir. Müslümanın dışı temiz olacağı gibi kalbi ve ruhu da temiz olacaktır. Organlarımız maddi kirlerden temizlenirken aynı zamanda günahlardan da temiz tutulmalı. Kalbimiz ve ruhumuz da her türlü kötü duygu ve düşüncelerden arındırılmalıdır. Değerli kardeşlerim, İmam-ı Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin adlı ünlü eserinde temizliğin 4 derecesi olduğunu bizlere bildirmektedir. Birincisi, dışını her türlü kir ve pisliklerden temizlemek. İkincisi, organlarımızı günahlardan temizlemek. Üçüncüsü, kalbimizi kötü huylardan temizlemek. Dördüncüsü, gönlünü Allah'tan başka her şeyden temizlemektir. Değerli kardeşlerim, temizlik, maddi ve manevi anlamda kirden arınmak, pak ve nezih hale gelmektir. Rabbimizin bizlere emanet olarak verdiği bedeni, iman ile huzura kavuşmuş kalbi duru tutmaktır. Temizlik, hem sağlık açısından bir hayatın kaynağı, hem de mümini kötülükten alıkoyan namaz gibi kıymetli bir ibadetin de ön şartıdır. Değerli kardeşlerim, İslam maddi ve manevi her türlü temizliği teşvik eden bir fıtrat ve hayat dinidir. Kainat daimi bir yenilenme ve arınma içindedir. Yeryüzündeki bütün canlılar fıtratları gereği temiz olmaya çalışırlar. Ancak temizlik hususunda eşref-i mahlukat olan insanoğlunun bütün canlılar içinde ayrı bir yeri ve sorumluluğu vardır. Nitekim doğayı kirleten de temiz tutacak olan da yine insandır. Değerli kardeşlerim, temizlik bir yönüyle maddi kirlerden arınmadır. Vücudumuzun sıhhati, iç alemimizin huzuru temizlikte saklıdır. İnsan olmanın onuruna yakışan vücut temizliği, ağız ve diş bakımı maddi temizliğin başında yer alır. Sevgili Peygamberimiz de ümmetine zor gelmeyeceğini bilse her namaz vaktinde misvakla ağız temizliğini emredecek kadar bu konuya önem vermiştir.
Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında geçirdiği inziva döneminden sonra vahiy olarak risaletle görevlendirildiği zaman elbiseni tertemiz tut, her türlü pislikten uzak dur emrini almıştır. Önemli olan elbiselerin eski olması değil, kirli olmamasıdır. Camilere kirli elbise ve çoraplarla gelmek, nahoş kokularla kardeşlerimize rahatsızlık vermek doğru bir davranış değildir. Mümin hangi ortamda bulunursa bulunsun temizliğin, zarafetin ve ferahlığın timsali olmalıdır. Allah Resulü üzerinde kirli elbiseler bulunan bir adama rastlayınca bu adam elbisesini yıkayacak bir şey bulamamış mı diye buyurmuştur. Beden ve elbise temizliğinin yanı sıra çevre temizliğine de dikkat etmek, müminlere namazgah kılınan yeryüzünün tamamını temiz tutmak dini ve insani bir görevdir. Tabiatta yüzyıllarca kalan ve zehir saçan plastik ve benzeri atıkları rastgele savurmak yerine geri dönüşüm kutularına atmak, çevre ahlakına uygun davranmak, gelecek nesillerimize karşı sorumluluklarımızdandır. Muhterem kardeşlerim, temizlik aynı zamanda insanın manevi kirlerden kurtulması anlamını taşır. Bu yönüyle temizlik, müminin İslam'la aydınlanan kalbini karanlıktan, kirden, pastan uzak tutmasıdır. Gönlünü kibir, riya, haset, yalan, cimrilik gibi hastalıklardan arındırması, tevazu, dürüstlük, cömertlik, merhamet, edep gibi güzel hasletlerle donatmasıdır. Ruhunun aynası, kalbinin tercümanı olan dilini kaba ve yüz kızartıcı sözlerden, terbiye dışı konuşmalardan, yalan ve iftiralardan beri kılmasıdır. Göz, kulak, el, ayak gibi azalarını kötülüklerden ve haramlardan korunmasıdır. Her işinde helal olana yönelmesidir. Hata ve yanlışlarından tevbe ederek günah yükünden kurtulmasıdır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, dünyada yolcu gibi yaşayanlar, rükuya varanlar, secde edenler, iyiliği teşvik edip kötülükten alıkoyanlar, Allah'ın sınırlarını gözetenler, işte o müminleri müjdele. Aziz müminler, imanımızın gereği temiz ve nezih olmaktır. Dinimizin emri olan maddi ve manevi temizlik kaidelerine dikkat etmektir.
Ne vücudumuzu bakımsız bırakıp dağınık olalım, ne de bakımlı olmak adına aşırılıklara meyledelim. Dünya ve ahiret saadetini uman müminler olarak temizliğin ve güzel ahlakın örneği olalım. Etrafımıza dış görünüşümüzle umut, söz ve davranışlarımızla huzur ve güven verelim. Temizliğimiz imanımızın delili olsun. İçimiz, dışımız, etrafımız tertemiz olsun. Kalın sağlıcakla. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.